Heyecanlandım.
Artık buradayız. Geri, geri gidemeyiz.
Hazır değilim uçuşa.
Hello, President, my sir. Can you hear me?
Okay.
Baksana manzaraya.
Oğlum çok korkunç ya.
Başınaydı. Koca dünya kulağına yapamazsın diyordu. Ona buradan giremezsin dediler. Girdi.
Şakayı geçelim abi, valizim yok. Bir tek bu valizim var. Kayboldu diğer valiz. Sen böyle bir araba yaptık mı tamam. Evet abi, market fiyatları videosu gelir gelmez başladı. Bu, neredeyiz Eray?
Walmart.
Walmart'tayız. Walmart. Walmart.
Walmart. Walmart.
Walmart'tayız. Ee, ev için gereken her şeyi alacağız işte. Bakalım fiyatlara bakalım. Size fiyatları göstereyim biraz.
Yeah.
Ama bunlar neymiş? bir dolar. Duş için abi alalım. Ama bu renkten alacağım ben. I don't know man, if you need it, get it.
I swear we have to get fridges.
You wanna give trims to each other? No man.
Bro, I ain't trusting any of you with my hair, bro. <laughs>
Yeah, alright, buy it.
Eray'ın saçını ben keseceğim.
Şansın.
Are you gonna get it for your hair?
No, bro. Beard.
Ben almıyorum abi, ben almayacağım. I'm not getting.
I might get like a all-in-one.
I have some already. Everybody's looking for Head and Shoulders. I'm looking for the Old Spice.
Is that shampoo and conditioner?
No. six ninety-seven.
Yeah, here, look. Shampoo and conditioner.
I'm getting Head and Shoulders, man.
Yeah, man. Yeah, man.
Head and Shoulders abi. Head and Shoulders. Your shoulder's broken.
Oh, <laughs> stop, man. I swear to God, I'm gonna hit you.
Sorry man. I'm sorry, I'm sorry. <laughs> Brother, you want mint, apple, badem, you want almond?
Um, but <laughs> pardon.
Şampuan en güzeli. Hem de büyük. Bir tane alsam yeter şimdi. beş dolarmış. Alalım abi. Bak şurada ne diyor? Unit price. Neyse boş ver. Tamam bitti. Bu kadar. Şampuan. Bir de duş jeli aldık mı tamamdır diyormuşum. Okey abi, bundan alalım. dokuz kırk. Eray da bundan almış. Eray'a güveniyorum.
Güven, güven.
Duş jeli. Tamam abi, bunu da aldık.
What you want? What you want? Deep mo moisture.
Deep Moisture. Yok brother. Sensitive skin alacağım.
Are you B S?
Sensitive skin alıyorum. Başka?
Yeah, I don't need.
Abi hiçbir şeyimiz yok ya. <laughs> O yüzden ne alacağımı şaşırıyorum. Bundan alalım abi. Bunun kokusu güzel.
Old Spice.
Alright. How much did you buy? Sorry, go, go.
<laughs> Oh, is he getting something?
Go for it, go for it. What the fuck is he getting?
I don't know. Is that the pharmacy?
Yeah, what's he getting? Paracetamol.
I don't know. I don't know it. <laughs> Yeah.
You didn't even say anything.
Is this two value pack?
Brother, get, get two, brother.
Two?
Two.
Two what? Çok acayip markalar var hiç hayatımda görmediğim.
That's why we just go every aisle.
One shopping we should do it separately.
Yeah,
I love how they sell.
Yeah.
like this, this is separate, innit?
Yeah, yeah.
I love how they sell tennis balls next to the walking stick.
But one we should do all together.
Huh?
Tennis balls next to the walking stick.
Is there paracetamol here?
Nah, it's just vitamins.
There's nothing here, my friend.
Just like
Burada insanlar birbirine çok kibar abi. Asansörden mesela aşağı iniyoruz. Adam bir konuşmaya başlıyor abi. İşte sekizinci kattan ineceğim mesela. Adam hala konuşuyor. Kapı kapanıyor. Reis dedim, en son gideceğim. Anca öyle kurtulduk. Muhabbeti acayip seviyorlar. Yok işte nereden geldin, ne yapıyorsun? Adamın da Texas'ta abi, Houston'da golf yeri varmış. Ondan bahsetti bize. Öyle bir anımdır. Yani şu dün geldik. Bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama dün geldik.
You don't get ill.
En az on on beş kişiyle konuştuk böyle alakasız.
if I get ill, I'll buy it. Give it to the globe.
one ninety-eight.
It's worth it if you get like, if you get sick often or you get headaches or.
Yeah, yeah, yeah. I'm gonna get. I'm just checking what other stuff they have.
Because I don't get ill.
Vanilla ice cream.
It's all way, yeah.
I don't like vanilla, man. Strawberries and cream.
This one, chocolate.
Bu ne kardeşim? Garden of Life. Bunu mu aldım ben? I want organic.
Organic. Organic. <laughs>
I don't want that.
Even if the sky comes falling.
Unflavored.
Maybe I'll buy online.
Well, how there's a website.
Alright. In the meantime, do you want to get something like this? In sixes.
What is that for?
We divide it to two. High protein. You, you drink after workout.
Yeah.
Evet abi, proteinimiz de tamam. Sadece ne kadarlık bir hafta falan belki gider belki gitmez. kırk tane su dört otuz sekiz. Alalım abi. Evet Eray, hangisini alıyorsun?
Bu ne ya?
altmış dolar.
Bu elli dolar.
Yatak seti kardeşim. Bu ne abi? Bu ne kardeşim ya? Şuna dört dolar mı vereceğim ya? Evet, Eray kendine laptop alıyor. Oyun laptopu değil mi?
Aynen.
Bu mu hoşuna gitti aslanım?
Ama kaç para?
Söylesen. Ne istiyorsun? Fiyat yazmıyor. Sana koymaz oğlum, al işte. Kanka bu biraz tuzlu gibi ya. Vallahi bak bu bin iki yüz bin üç yüz doları bulur Eray.
Güzel ama.
beş yüz on iki S S D. Sen bilirsin kardeş.
Televizyon monitör almama ihtiyaç yok ama Atlanta'da valizim kaybolduğu için bunu önceki videoda izleyebilirsiniz. Şakayı geçelim abi, valizim yok. Bir tek bu valizim var. Kayboldu diğer valiz. Ama bu akşam gönderecekler. Abi şanssızlığa bak, geldik şimdi on iki on üç saat sonra Eray valizimiz kayboldu ya. Eray'ınki kaybolmadı tabii, gülüyor. Benimki kayboldu abi, mahvolduk ya. Atlanta'da kaldı valiz, anladın mı? Her neyse monitörüm de o büyük valizde kaldı.
Evet.
Abi tahmin edin şu Ice ne kadar? Normalde İngiltere'de bunun tanesi bir otuz sekiz ama bunun hepsini ben dört otuz sekiz dolara aldım. Tam şurada. Bayağı ucuz abi, çok güzel. Aha bir tane lavaboya şöyle bir şey mi alsam ya?
Bunu alalım.
Banyoya. Ne? Bu ne oğlum? Oğlum bildiğin bidona şey koymuşlar ya. Çok kötü gözüküyor abi. Bu var ya adama kanser verir ha, kanser.
Natural and artificial fruit.
Bu ne böyle? Oğlum almayın böyle şey. Böyle şeyler içmeyin. Bilinen markalardan.
Bu adam içiyor.
Ya o içer. Cheetos. Senden deneriz Eray. Eray Cheetos. Aa, Ruffles bro.
Ruffles. <laughs>
Türkiye'de vardı oğlum bunlardan ya. Ama neli var?
Yeah, I'm down one hundred. You drive?
Bakalım neler var, ne alsak ya. Lay's. Lay's var Eray.
Yeah, getting ready.
Thank you. Teyzeciğim diyor ki yeni eve mi taşınıyorsunuz diyor. Bol şans diyor Eray. Abi şu aldıklarımıza bak ya. Burada var ya. Tahmin ediyorum iki yüz üç yüz dolarlık bir alışveriş var, bakalım. Şu gördüğünüz şeylere toplam iki yüz otuz sekiz dolar harcadım ama. Değil mi Eray? Ha? Hava da çok sıcak. Ev vlogu da şöyle bir göstereyim de sonra öyle yavaştan göstereyim. Sonra devamı gelecek ev vlogu. Daha detaylı bir inceleme yapabiliriz sonra. Çok yorgunum, görüşürüz. Kapatıyorum videoyu. Evet abi. Bunu alacağız. Jeep, Jeep'i almaya geldik. Toplam ne kadar zarar?
Public, public.
Aracımız iki bin on iki araç değil mi Eray?
Aynen.
Kazası belası yok. Look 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 Zaman. This is coming off my friend.
That's broken.
Broken my friend.
That's easily one two hundred dollar, man.
Hello, Mister Berkay.
Merhaba merhaba. How you doing bro? Let's check the aircon. This is the most important thing because in here it's always like fifty degrees.
Exactly, it's so hot, bro.
As you can see from my face, you know, I'm very, I'm sweating brother.
It's like an oven, bro.